Arkadaşlar. Beni tanıyorsunuz. Ben Hazar. Bir kupa maçıyla başlamayı düşündüm ikinci seriye. <clears throat> Bütün videoların ikinci serisine başladım arkadaşlar. İkinci, şu anda kameraya bakarak oynuyorum. Oha golü. Oha güzel olmuş kaydet. Küfretmeyeceğim arkadaşlar videolarımda ama istiyorsanız küfredin Hazar, küfret, küfret. Öyle YouTube şey yazabilirsiniz yorumlara. Şeydi. Hangi oyunda küfretmemi istiyorsanız onun ismini sonra küfret veya küfretme diye yazın. <clears throat> Mesela Minecraft'ta küfretmemi istiyorsanız Minecraft yazın. Sonra küfret yaz. Yorumda enter'a bas, bitsin. Olay budur. Derken arkadaşlar Casillas'ı, Pele'yi, Ronaldinho'yu aldım. Bir video çektim gibi o Casillas. Oh, güzel. Casillas, Pele ve şimdi Ronaldinho'yu aldım arkadaşlar. Güzel oynuyor. Mesela Ronaldinho show. Ronaldinho. Bak gördün mü? Eğer videoda zaman kalırsa kalmayacak diye düşünüyorum. Antrenmanın nereden gelindiğini de göstereyim arkadaşlar. Biliyorumdur. Belki biliyorsunuzdur ama belki gelir işimize yarar. O aldı bak, bu gol sizin için. Gol olsaydı sizin için. 8'de başlayacağım arkadaşlar. Zaten çoğunuz ne olduğunu biliyorsunuz Skills'in. Ya, ayıp bir şey değil şimdi onu söyleyeyim. Böyle terbiyesiz terbiyesiz. Skills lan. Skills sen de nereye skills demeyin bana. <coughs> Vay güzel pas. Koşuyor Iniesta'ya. Sol kanattan Iniesta. Hücuma atak verdi. O nasıl mükemmeldi. Derken şut alıyor. Pis beleşi. Konuşuyor işte pis beleşi. İşte pis beleşinin golü. Şerefsiz. Kral. Arkadaşlar işte Skills'e başlayalım. Skills'i beğenmezseniz arkadaşlar anlarım. Beğenmemek normal bir şey. Her insan yapabilir. Beğenmeme tuşuna basar. İşte böyle çok beğenmeme, 2-3 tane beğenmeme gelirse mesela bitireceğim Skills'i. Hiç o konuyu açmamış olacağım yani. Öyle perfect, perfect.
Miyav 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 miyav. Uçu. Kangele kangele I love you kangele. Arkadaşlar çocuk görünmüyormuş, doğru mu? Bu arada arkadaşlar ben tipimi göstermiyorum. Eğer istiyorsanız öğrenmek şey yapabilirsiniz. Facebook'ta bana arkadaş isteği gönderebilirsiniz. Hazar Görkemler yazın. Manchester United'ın bayrağı çıkacak. Eğer Twitter'dan takip edebilirsiniz. Normal benim bir resmi var. Yani nasıl bir tip olduğunu bilmiyorsunuz. Normal taşa çıkmış bir çocuk. Hemen kimsenin? Ver kırmızıyı! Ver DJ Coşku'yu! Ne olur? Son oldu. İşte arkadaşlar. Göndermek istiyorsanız de Facebook'ta Manchester United bayrağı var işte profil resmi. Twitter'da şey neydi? Çocuğum yok. Neydi lan? Ha, taşı çıkmış bir resmi var galiba. Hatırlamıyorum. Epeyce de girmiyorum Twitter'a. Vine'da görmek isterseniz tabii ki o kadar komik Vine'lar yapıyorum ki Vine'da görmek isterseniz Hazar Görkemler yazın gene. Benim bir resim. Bir resim çıkacak işte. Orada bakın, videolara bakın, benim sesimi duyarsınız orada. Sonra işte gelsiniz olmuyor olmuyor diye şarkılar yazıyor sonra. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Çünkü çocuğum yok. Ya 6 takipçim var arkadaşlar ya. Düşünebiliyorsunuz 6 takipçi ne demek ya Vine'da. Ya buraya kadar gel, pasını ver. Oba gerisini pis beleş halleder. İkinci gol olmadan falan. O ilk gol. Ananı çocuk. Korktum ya. Aa, kamera. Şunları çek. Göstere bot. Oğlum gel hadi. Seni gidiyorum. Arkadaşlar maç 4-0 bitiyor. Şey neydi onun adı? Sezonun ilk bölümüydü işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olursanız very very sevinirim. Kendinize iyi bakın.